Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik, bir o kadar da çok lezzetli, herkesin severek yiyebileceği makarna salatasını yapacağım. Makarna salatası için gerekli olan malzemelerimiz: bir kutu makarna, birer kase bezelye, mısır, havuç, salatalık turşusu, yoğurt, bir kaşık mayonezim var. Onu kullanacağım. Biraz tuz, biraz karabiber. Ben sebzelerimi önceden haşladım. Doğranması gereken olan havuçlarımı ve salatalık turşumu küp küp doğradım. Şimdi yapımına geçiyorum. Önce makarnamı boşaltıyorum. Böyle geniş bir kapta daha rahat karıştıracağım için böyle bir kapta karıştıracağım. Sonra havucumu, bezelyemi de ekliyorum. Mısırlarımı ve salatalık turşumu. Salatalık turşusu çok lezzet veriyor bu salataya. Tuzumu ve karabiberimi de ekliyorum. Bir kaşık mayonezimi şöyle yoğurdun içine güzelce karıştırıyorum. Evet, sonra şöyle salatamın içine döküyorum. Sonra bunları güzelce harmanlayacağım. Benim makarna salatam çok güzel oldu. Eğer ki siz de denerseniz lütfen yorumlarınızı yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.